Merhaba, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün ayın 14 Nisan. Ben bayağı uzun bir süredir vlog çekmiyordum. İşte bu ülkedeki gündemden dolayı vesaire. Yani gündem hala aslında kaybolmuş değil, değişmiş değil ama artık da devam etmek istiyorum. Aslında bir önceki Day videolarından önceki İzmit vlogunda da söylemiştim bunu ama sonra tekrar video yayınlamadım. Bundan önce de iki tane Day videosu yayınladım. Emzik askılı iki tane. Şefika'nın bebekleri için. O yüzden siz bu videoyu muhtemelen böyle 2 hafta sonra falan izleyeceksiniz. Bugün de yine Şefikalardan geldim. Şu anda saat 5.30. <laughs> Böyle Şefika'nın bir 10-15 gün, yani bugün 14 gün oluyor. Bir 14 gün böyle ara ara ihtiyacı oldu bebeklere yardım konusunda. Oraya gittim geldim. Orada kaldım. 2-3 gün orada kaldım geldim. Sonra tekrar gittim. Orada kaldım. Tekrar geldim falan filan derken bu süreçte de zaten vlog çekebilecek bir enerjim yoktu. Çocuk gerçekten zor arkadaşlar. <laughs> Hani tek çocuk zor ama iki çocuk daha da zor. Neyse. Şimdi Şefikalardan geldim. Hemen hızlıca köfte çıkardım. Pilav vardı geçen akşamdan yaptım. O duruyor. Köfte çıkardım. Köfteyi airfry atarım. Orada pişiririm diye. Bir yandan da bavul hazırlamam lazım. Çünkü yarın gala var. Yarın evden böyle 3 gibi çıkmam gerektiği için, hatta 2 gibi evden çıkmam gerekiyor. Çok bir şey hazırlık yapamam diye düşündüm. Gerçi bavulu yarın sabah hazırlayabilirim. Vlog çekmediğim dönemde ayakkabımı boyadım. Topuklu ayakkabımı, ama onu boyadığım kısımları size çektim. Onu ekleyeceğim. Başka ne yapacaktım? Bir işlerim var şu anda. Kafam çok karışık. Onları halledeceğim ama bir yandan da vlogu başlatmak istedim. Dediğim gibi yarın gala var. Galaya gidiyoruz. Galanın isminden emin değilim. Aslında bakmıştım. Oya Başar'ın bir filmiydi ama hatırlamıyorum şu anda filmin ismini. Galadan da bir şeyler çekerim diye düşünüyorum. Artık ayrıca bir kameram olduğu için telefonumun şarjı bitti olayı olmayacak ama tabii o sırada fırsat bulmam lazım çekim yapmam için. Neyse, öyle yapacağız. Böyle bir vlog oluyor şu anda. <laughs> Paketlerim var. Şimdi sizlerle birlikte onları açacağız. İlk paketimiz Beije'den. Yani o kadar çok yetiyor ki bana, ben böyle 3-4 ayda bir falan söylüyorum toplu bir şekilde. Kenara koyuyorum. Zarfımızda bakalım bu sefer ne var. Genelde hep çikolata oluyor zaten. Bitter çikolata. Aile kodu indirimi var. Stickerlar var. Bir kartpostal var. Yine her zamanki gibi bir yazı var. Normal pet, standart pet ve süper uzunluğundan söyledim. Normali şu şekilde.
Süperi de şu şekilde. Hatta şöyle göstereyim. İkisinin arasındaki fark çok da yok. Biri şurada, biri şurada. Diğer kutumda Homm Bitkisel'den aylık alışverişim. Bu ayki hediye şöyle kükürt kremiydi. Sivilceler için. Böyle sivilcenin üzerine uygulayıp 12 saat bekletmek gerekiyormuş. Hazır böyle bir hediye varken bunu seçtim ben. Başka bir de duş jeli hediye seçebiliyordunuz. Ama ben zaten duş jelini normal aldım. Bu da hediye oldu. Duş jeli de şöyle. Onun dışında diş tozu aldım. Bunu bir denemek istedim. Damla sakızlı. Kokusu buraya bile geliyor. Çok güzel. Onun dışında bu DFN serum aldım. Ben normalde Kozmetik'inkini kullanıyordum. Yani bir, bir buçuk sene önce falan almıştım. Hala kullanıyorum. O bitmek üzere. Bir de Homm Bitkisel'inkini deneyeyim dedim. Bakalım sonuçlarını göreceğiz. İki tane de mat likit rujdan aldım. Bir de şöyle kayısı peelingi. Hem sepet tutarımı tamamlamak için hem de denemek için böyle bir tester ürün aldım. Şimdi mat likit rujlara bir bakayım. Bende 3 numarası vardı. Bir 5 numarasını aldım. Kırmızı. Bir de 4 numarasını aldım. Böyle doğal bir tonda. Vişne çürüğü gibi. Bunları bir şey yaparım. Deneme videosu çekerim. 3 ruju da. Güzel ama beğendim. Kırmızı istiyordum uzun zamandır. Gamze'nin nişanında kırmızı sürmeyi düşünüyorum. Severiz. Evet, bu kadar. Ben bu ayakkabıları nikahımda ve düğünümde giymiştim. Ve o günden beri bir daha giymedim. 2 sene, 2,5 sene oluyor. Gördüğünüz gibi ayakkabıda böyle bazı çizilmiş ve kirlenmiş yerler var. Ve ayakkabının yan tarafı şeffaf. Bu alt tarafını önce yıkayayım diye düşünmüştüm ama sonra yıkamayı unutmuşum ben. Ve çok da zamanım olmadığı için bu şekilde kirliyken boyamaya başlayacağım. Bu şekilde beyaz ayakkabı kullanacağımı hiçbir zaman düşünmüyorum. O yüzden yeni bir ayakkabı almaktansa bunları siyah boyamaya karar verdim. Ve en kolay yöntem olduğu için de sprey boyayı tercih ettim. Boyanmamasını istediğim yerleri kağıt bantla güzelce kaplıyorum.
Ve daha sonra balkona kurduğum bir sistem üzerinde ayakkabıları siyah sprey boyayla boyuyorum. Ben 2 kat boyadım. Hatta bazı boyanmayan yerleri sonradan tekrar boyadım.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of bird.
Ayakkabıları ben 2 kat boyadım ve 3 gün kurumaya bıraktım. Kuruduktan sonra hatta boyanmayan böyle hafif altta böyle beyazlık gözüken yerleri tekrar lokal olarak boyadım. Ve yine bir gün kurumaya bıraktım. Boyadıktan sonra bantları söküyorum ayakkabıdan. Tabii mesela bu alt kısımda bandın arasından da boyalar girmiş ayakkabıya ama benim için önemli değil.
Don't wanna overthink it, baby.
Şimdi şurasını açayım. En önemli kısım burası çünkü şeffaf olan yer. Burasını boyamak zorunda kaldım. Çünkü iç tarafını şurayı boyarken muhakkak sprey buralara da gelecekti. Yani ne kadar bantlasam da dipten bantlayamazdım. O yüzden bu içeride dibe gelen yer burada da siyah boyalı gözükecekti. Kötü bir görüntü oluşacaktı. O yüzden böyle bir kısmını siyah bıraktım dıştan da. Sprey boya tercih etmemin nedeni hem boyaması kolay olacaktı, hem de sprey boya zaten vernikli bir yapıya sahip olduğu için tekrar üzerinden vernik yapmama gerek yok diye düşündüm. Şurada biraz bandın içine girmiş. Ama o kadar mühim değil. Evet. Bantları çıkardım. Tabii şu kısmı ayrıca siyah boyamadım. Bantlamak gerçekten zor ayakkabının için. Sadece görünebilecek noktaları yaptım. Bence gayet güzel duruyor. Şurası boyanmış. Evet, hemen bir asetonla silmeyi deneyeyim. Aynen asetonla çıkıyor. Evet, bakalım ne kadar dayanacak böyle. Zaten çok giymeyeceğim.
Bir nişanda giyerim. Çok sık topuklu ayakkabı giymediğim için. Şöyle Mr. Dye'dan bir tane kapı numarası aldım. Bunu bizim kapıya asacağım. Çünkü kapıda numaramız yok. <laughs> Şöyle kaküllerim için mandallardan aldım. Banyodan sonra saçımı kakülleri tutturup kuruttuğumda daha böyle havalı bir görünüm elde etmek için. Bunları da banyodan sonra deneriz. Açayım hatta. Şöyle buralara sarabilirim. Şimdi şu kapı numarasını asalım istiyorum. Ahşap bu arada. Biraz defosu varmış ama sorun değil. Şimdi bu şekilde olacak. Buraya sünger çıkıyor içinden. Bunları yapıştıracağım. İnşallah sağlam tutar. Şöyle kapıda. Kapı numarası yok bizim. <laughs> Diyorum ki şuraya asayım. Yani orada ortada görürler. Şöyle. Bayağı büyük oldu. <laughs> Aslında bavulu yarın hazırlayayım dedim ama şimdiden böyle ufak tefek kullanmayacağım şeyleri koysam da güzel olur. Bu arada bu akşam bu maskeyi de yapacağız. Şefika verdi. Kore'den almış Şükrü. Bir de bu soyulabilir Kore maskesini deneyelim bakalım. Bir de şöyle bir makyaj çantası verdi. Türk Hava Yolları. İçine hemen şeylerimi koydum. Bir de güneş kremi almış. Şefika çok memnun kaldım. Onu da kullan dedi ama önce elimdeki güneş kremlerini bitireceğim onun için. İlerleyen zamanlarda onu da kullanırım. Şimdi Didim'e gideceğim çarşamba günü. Ama yarın hazırlamak için fırsatım olmayacak galaya gideceğim için gece. Çarşamba gündüz hazırlayabilirim ama ben huy olarak bir şeyleri önceden hazırlamayı severim. O yüzden önceden hazırlayacağım. Şimdi havanın sıcaklık derecesini bilmiyorum. O yüzden bir tane şort alacağım dışarıda giyebilmek için. Şu geçen yaz sık sık giydiğim. Beni niye unutuyorsun? Geçen yaz sık sık giydiğim böyle keten gibi olan şortumu alayım. Şu tight pantolonu nişanda giyeceğim. Bu tişörtü yarın galaya giderken giyerim. O yüzden burada kalsın. Bu siyah tişörtümü alayım. Evde giymek için şu altındaki siyah eşofmanı alacağım. Onları yıkayacağım tabii gitmeden. O yüzden şu an koyamıyorum. Bir de şöyle Uzun paça bir şey alayım. 10 günlüğüne gittiğim için zaten çok da bir şey almamaya çalışacağım. <laughs> Nişanda üstüme bu ceketimi, yeleğimi giyeceğim. Evde giymek için yine bir siyah tişört alayım. Bir de şu tişörtümü alayım. Şunu da alsam mı ya? Bunu da alayım ben. Bu gömleğimi giderken giyeceğim. Hatta şu giderken giyeceğim siyah tişörtü de buraya bırakayım. Niye buraya koydum be ya? Bunu da giderken giyeceğim. Gömleği de giderken giyeceğim. Giderken bir bunu giyebilirim bir ihtimal. Bu kadar. Yeter. Şu şortu alayım. Şu tişörtümü de alayım. Evet, kıyafetler bu kadar. Birkaç tane çorap alayım. Kısa çoraplardan alayım. Yeter. Yanıma kalıcı oje makinemi alacağım. Ayakkabımı alacağım. Terliğimi alacağım. Terliği alayım hatta. Yani terliğim aslında temiz ama yine de şöyle bir çantaya koyayım. Hatta kıyafetleri de böyle küçük çantalara koyup koysam daha iyi olur ya. Şöyle bende organizerler vardı ama bakayım ne kadar sağlamlar şu an. Aynen, şöyle daha iyi olacak. Hani olur da bavul açılırsa bir şeyler böyle darmadağın olmasın. Bu paketlileri bavulun açık tarafına koyayım. Bu fermuarlı kısmına da böyle işte ayakkabıdır, terliktir, işte makyaj malzemesidir falan onları koyarım. Böyle kapatırım ki güzelce kapalı kalsın. Bakayım başka ne var. Ha, şöyle büyük var. Bir tek o var zaten. Neyse, buradakileri de bakacağız artık. Şu ne? Bu da çok küçük. Evet, şuna da giysilerin büyük bir kısmını koyabilirim. Belki de hepsini koyarım. Yani hepsi sığmayacak. Yani hepsi sığmadı ama büyük bir kısmı sığdı. Ayakkabılarımı kutuyla almayacağım. Böyle göstereyim bu arada. Simsiyah yaptık. Bakalım boya ne kadar gidecek. <laughs> Şöyle de saracağım.
Kalıcı oje bu akşam inşallah yapacağım. Montaj da yapmam lazım yarına. Diğer işte makyaj malzemesini falan filan da çarşamba koyarım. Kalıcı ojeyi de bu akşam yapınca koyarım. Zaten sığar yani buraya ayrı ayrı koyacağım için bir sıkıntı yaşamam diye düşünüyorum. <laughs> Evet, ben şimdilik bunu kapatayım ve kenara kaldırayım. Makineye atılacak bulaşıklar var ama makine temiz mi? Makine kirli. Şimdi hemen atarım. Hakan'ın babası bize tuz göndertti. Kaya tuzu, mineralliymiş. Bir açalım bakalım. Çekilmiş tuzmuş bu arada. Şöyle 5 paket geldi. 5 kilo. Tuzumuz bitiyordu. Yani başka bir şey istesem <laughs> olacakmış herhalde. Teşekkür ediyoruz. Bunlar bize bayağı gider. Nereye koyacağım? Evet. Köfte yaptık. Biraz fazla pişirmişim galiba. Pilavımız var. Ve kabak spagetti yapıyorum. Günaydın. Bugün yeni bir gün. Ben hazırlandım. Sabah 9.30 gibi uyandım. Montajlarımı yaptım. Mutfağı toparladım derken şu an saat 2 çeyrek geçiyor ve birazcık geç kalıyorum. <laughs> Apar topar ucu ucuna yetiştirdim açıkçası her şeyi. O yüzden de kamerayı açamadım. Neyse şimdi hızlıca evden çıkıyorum. Kameraları teslim aldım. Şimdi kurulumu yapıyorum. Merve de gelmek üzere.
Oh, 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 ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly.
O da mı yaptı?
Seninki de yok. Aç bakalım. Selamlar. Biz Baldız dizisinin Baldız filminin galasındayız şu anda. <laughs> Ne yapıyorsun Merve? Görüşmeyeli bayağı aylar oldu ha.
Evet ya, çalışıyorum. Senin bıraktığın işe devam. Okul işlerine gidiyorum, geliyorum. O, çocuklarla uğraşıyorum.
<laughs> Zor. Çocuk zor.
Çocuk çok zor.
Şöyle çekeyim şuraya. Evet, kırmızı halı ve yukarı çıkış.
Gideyim biletleri falan çekeyim.
Oh, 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 oh.
Hayatım dokundu. Ama asıl önemlisi kadın dayanışması. Yani gerçekten bu ülkeyi kadınlar kurtaracak. Bence de bu ülkeyi ya da bu dünyayı kadınlar kurtaracak. İnşallah şansı bahtı açık olsun. Şahane bir kadın olsun.
Evet, şu an saat 12'yi 10 falan geçiyor. Yeni çıkabildik.
Yorulduk ya.
<laughs> Vallahi yorulmuş.
Of, çok yordu gala. Kalabalık değildi ama yorulduk yine de.
Yoruyor her türlü. Ayakta durmak yoruyor.
Evet. Maalesef.
Şimdi size biraz boş kanyon çekeyim. AVM'yi kapattık Merve.
<laughs> Evet.
<laughs>
<laughs> Kapattık ya. <laughs>
Neyse dışarıda atayım. Ah çıktı. Kaldı orada. Eve geldim. Yüzümü yıkadım hemen. <laughs> Çok kötü hissediyordum artık saatlerdir makyaj. Neyse şimdi montajımı yapacağım. Sonra da yatacağım. Artık biraz montaj yapalım. Günaydın. Yeni bir gün. Böyle saat 10'da uyandım. Ama kendime gelene kadar 11 oldu. Hard disk aktarımlarını yaptım. Şimdi gitmeden <laughs> şu an saat 11, 12 yani 2'ye kadar evde vaktim olduğu için Şefika'nın verdiği şu Kore'den gelen ayak maskesini yapayım diyorum. Onu beklerken de staj ödevimi yaparım. Daha sonra da toparlanmaya başlarım artık. Kalan eşyaları falan hazırlanırım. Eşyalarımı bavula koyarım. O şekilde beklerim. Yani bir de hazırlanmaya başlarım. 1.30'da hazırlanmaya başlarım. Gerekirse erken giderim. Montaj falan orada yaparım. Bakacağız yani gidene kadar ne kadar iş halledebilirsem. Kahvaltı da etmedim daha. Önce kahvaltımı mı hazırlasaydım ya? Tost yapayım kendime. Sonra ayak maskesini yapayım. Ödevi yaparken bir yandan tost yer, bir yandan da ayak maskesinin <laughs> bir saat geçmesini beklerim. Karnabaharları şimdi ocağa koyuyorum. Kısık ateşte ben kahvaltımı falan ederken onlar güzelce bir haşlansın. Çünkü gitmeden Hakan'a fırında bir karnabahar yemeği yapacağım. O ona 2 gün gider. Şimdi <laughs> misafir gibi. Ayak maskesine geçelim. Her yerinde Korece var. İngilizce hiçbir şey yok. Sadece şuradan 60 dakika olduğunu <laughs> anlıyorum. Soyulabilir. Aha varmış, beha varmış. Şurada papatya galiba. Bir de bu ne meyvesiydi hatırlayamadım. Ondan varmış. Oha, büyüklüğe bak. Kolum kadar. Şimdi buradan kesiyoruz. Bu arada bunlarda böyle yapıştırma gibi bir şey çıkmadı. Yani Türkiye'dekilerde böyle sarmak için bir şey çıkıyor ama bunda çıkmadı. Yani Türkiye'dekilere göre değişik. Mesela sarma şeyi çıkmadı ve maske çok büyük. Ayak maskesi. Terlik giyemiyorum. Şimdi elimi yıkamam lazım. Yavaş da olsa en azından yürüyebiliyorum şu an. Neyse ben kahvaltımı edeyim. Sonra şu bilgisayar çantanın şu arka kısmı açıldı. Orayı dikeceğim. Sonra ödevimi yapacağım.
Kalabalık umuyordum ki. Ama anlamıyorum. Değil mi Bonbon?
2, 1.
Alex Palmer, Clara Leislecher. İnsanlar ona baktıkları zaman
Yani siyah ip yoktu. Mecburen kahverengiyle diktim. Şuradan çok az gözüküyor. Biraz yanlış dikmişim ama olsun.
Merhaba.
Şimdi ben bu karnabahar yemeğini daha önce yapmıştım. Hatta videosunu da çektim ama onları Instagram'da böyle bir reel serisi olarak yapacaktım. Tabii işte işlerden, güçlerden, evde duramamaktan o seriyi tamamlayamadım. Videolarımı çoğaltamadım. O yüzden henüz onları yayınlamadım. Ne zaman yayınlayabilirim bilmiyorum. Çünkü Didim'den döndükten sonra bütün videoları çekip o şekilde paylaşmayı düşünüyordum. Bakacağız artık. Burada da göstermiş olayım. Ben bol yoğurt koyuyorum. Biraz zeytinyağı koyacağım. 2 kaşık kadar tam buğday unu. Kabartma tozu. Bunları bir karıştırayım. Sonra içine baharat ve tuzunu ekliyoruz. Karabiber, pul biber. Hakan bunu artık 2 gün yer. <laughs> Ben sevdiğim tüm baharatlardan koyuyorum. Zencefil ve zerdeçal da koyacağım. Yine bir karıştırıyorum. Şimdi karnabaharları borcama alıyorum. Bu borcam biraz büyük gelecek ama diğerleri de küçük gelir diye güvenemedim. Aynen bayağı büyük geldi. <laughs> Olsun, ne yapalım. Bu sosu da üstlerine döküyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Sadece şöyle bir tarafa iteyim de en azından şöyle yapayım. Aynen böyle olsun. 180 dereceye atıyorum. Bir 20 dakika piştikten sonra üzerine kaşar rendeliyorum. Sonra biraz daha kızartıyorum ve bitiyor. Yani şu an hem kurutma çalışıyor hem bulaşık makinesi. Biraz bağırıyorum ama inşallah sesim geliyordur. Neyse, dolapta mantarlar vardı. Onları da hemen hızlıca yapayım dedim. Şu an saat 1'i çeyrek geçiyor daha. Hemen bunları da biraz kavurayım. Hakan en azından 1-2 gün bu yemeklerle idare etsin. Sonra da artık dolapta böyle soslu hindi etleri falan var. Onlardan yapar yer. Kavurur yer yani. Yani idare eder zaten. İlk defa 10 günlüğüne uzaklaşmıyorum evden. Baba eski yere gidip kaldığım için. Bir şekilde kendisi hallediyor yemek olayını. Ama tabii böyle mantarla falan uğraşamaz yani. Biliyorum. <laughs> O yüzden bozulmasın mantarlar. Bu akşam en azından karnabaharın yanında mantar da yer. Hızlıca yapayım ben bunu. Sonra da hazırlanıp artık bavulu toplayacağım. Hazır bir şekilde bekleyeceğim. Staj ödevini de yaptım.
Öyle o şekil. Evet, ben hazırlandım. Bavulumu da hazırladım. Ve artık evden çıkıyorum. Zaten saat 2.30 oldu. Yani uçağım 7.20'de ama erken gidip orada montaj yapacağım. Artık onlar bir sonraki vlogda olacak. Şimdi bu vlogu kapatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.